Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Anneciğim ağzına sokma. Evet, şimdi biz Büşra'nın yani kız kardeşimin okulundan eğlence varmış engellilerin, özel bireylerin. Şimdi oraya gidiyoruz. Daha sonra anneannemiz bize gelecek. Evimize geçiyoruz bugün. Şimdi de taksi bekliyoruz. Böyle de anneannesine çiçek verecek Serdar. Dün anneler günüydü. Görüşemedik. Bugünden kutlayacağız. Öyle bizde kalacaklar. Yine Büşra uykusuz kalacak. Sağ kulağından çekildi. Sol kulağına olmamıştı test. Bu yarın da sol kulağından çekilecek. Böyle önce eğlenceye gideceğiz. Orada Muradiye'ye evimize geçeceğiz. <laughs> Taksiyi bekliyoruz şimdi. Baksana bir bana. Çok tatlı oldun biliyor musun? Bakayım sana bir.
Ya dayıcım ucuz bir şey var mı ya? Senin baya baya içine oturmuş bu.
Ya önceki arabayı 1000 lira 1200 lira değiştiriyorduk ya.
<laughs>
Anne burası buz gibi değil mi?
Hı hı.
Ben basayım ha.
Bas. Bozuk mu?
Ne diyor?
Evet.
Ben de gideyim oraya, görüntü şey varmış, gösteri varmış değil mi?
Evet. Ama asansör bozuk mu?
Bilmiyorum ki.
Bozuk mu asansör? Tamam. Biz de gösteriye geldik. Kız kardeşim benim okulda da. Engelli okulunda.
Evet.
Okula pek gidemiyor ama böyle gösteriler güzel oluyor.
Evet.
Gel.
Geç bakayım kuzum.
Anneannene vereceksin değil mi çiçekleri? Biliyor musun bunlar Büşra'nın arkadaşı hepsi. Serdar. Biraz dikkatli ol. Gel.
Bak orada da
Bitti mi gösteri? Bitti. Hadi ya.
24 bağımsız uygulama okulumuz var. Özel çocuklarımız için 400'ün üzerinde uygulama sınıfımız var. Ve biz biliyoruz ki gelecek bizlerle beraber ve biz eminiz ki engel fikirlerde olmaması gereken bir özellik.
Koş koş, anneannen orada, koş. Önüne bak.
Eğer sizin fikriniz engelli değilse aşamayacağınız hiçbir mani yok. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Sağ olun, var olun.
Anne bitmiş ya.
Biter tabii. Bu saatte gelir mi? Nasıl güzeldi, nasıl güzeldi. Hiç oturulacak yer yoktu. Hiç güzel çekmiyor. Çektim ama.
Büşra ne yapıyor?
Ama ne oynadı, ne oynadı. Şaşırdı herkes. Video çektim ha burada.
Buna Hadi.
En sonunda buraya getirdim. Anam Esra ne?
Programımız burada sona ermiştir. Emeği geçen öğretmen ve öğrencilerimize teşekkür ediyoruz.
O kadar inatlaştın gelmedi.
Tüh.
Evet, tüh ya.
İzlemeye gelen siz değerli misafirlerimiz bizleri onurlandırdınız.
İnsan bir gel diyorum, laf dinler yani.
Teşekkür ederiz. Başka bir programda görüşmek üzere.
Şimdi oraya gideceğiz.
Hoşça kalın.
Şimdi başka olacak mı gösteri?
Orada yapacak. Eğlenecekler. Şimdi kız.
Güzel yapıyor Yıldız. Evet arkadaşlar, biz geç kaldık gösterilere. Bu hafta Engeller Haftası 10-16 Mayıs.
Anneanne koskocaman bir kedi mi vardı?
O yüzden gösterileri vardı.
Çek Büşra'yı. Ben çektim arkadaşlar size.
Anneanne.
Annem
Tabii kameram çirkindi.
Anneanne.
çekmiş ama kamerası güzel olmadığı için bilmiyorum.
Başayla koca.
Bakacağız kalitesi nasıl. Şimdi Manisa Kent Park'a geldik. Burada da ayrıyetten bir gösteri olacakmış.
Anneanne.
Bakalım.
Hani kaydıraklar yok ya kaydırak.
Burada kaydırak yok.
Burası Manisa Kent Park.
Bana ne, ben kaydırak.
Biz yetişemedik ya buradaki ilk gösterilere yetişemedik Serdar'la. Şimdi bakalım burada da yapacaklarmış.
Nereye gitti benim arkadaşım? Buraya gel dedi.
Yeni yeni açılıyor diyor.
Ha. Yoruldu benim kızım ya.
Şöyle otur otur otur. Bak şurada su da var.
Ay su alırsak.
Var, tamam.
Vallahi şu an.
Sen otur otur.
Bana da koştura koştura geldim, baktım kimse yok. Aa, yeni yeni kuruluyormuş meğerse.
Araba istedik oradan.
He.
Evet, şimdi böyle hazırlıklar yapılıyor arkadaşlar.
Şeyden neydi Esra orası?
Bir yarım saat 45 dakikaya başlayacakmış. Biz de Büşra'nın arkadaşlarının yanına gidiyoruz. Onlar da ileride oturuyorlarmış. Annem gitti baktı şimdi.
Kaç tane? Sen de yedin lan, kaç tane demem. Sanki
Düşmezse gel. Evet, herkes böyle yavaş yavaş geliyor. Orada da pilav ayran dağıtıyorlar.
Anne mi?
Çekiyor musun?
Anlaşıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi bu Otizm Derneği'nin düzenlediği bir etkinlik olacakmış. Biz de geldik böyle. Şimdi yavaş yavaş müzik şeylerini falan kuruyorlar. Başlayacak birazdan.
Büşra arkadaşına ismi neymiş?
Bu kızımız da beni çok sevdi. Yanımdan ayrılmıyor.
Dilan'mış. Sen kaç yaşındasın Dilan?
Kaç yaşında?
20.
20. Ay çok güzel.
Oo.
Büşra da 18 olacak Temmuz'da. Büşra da 18'e girecek.
Merhaba yap Büşra.
Merhaba yap Büşra. Merhaba yap arkadaşa. Merhaba yap. Bak sana merhaba yapıyor.
Utandı.
Utandım. Öyle birazdan yine açarız arkadaşlar kamerayı. Başlayacak birazdan. Serdar. Biz böyle en öndeyiz şu anda. <laughs> Dik dur bakayım Büşra. Tamam. Evet, kek ve meyve suyu dağıtıyorlar böyle arkadaşlar. Biz yedik. <laughs> Bak telefonu bile var vallahi. Ay bu çok tatlı. Burada da sergi yeri var arkadaşlar. Çocukların sergileri.
Biri balonu patlattı mı?
Mi? Arkadaş olmayı seviyor musunuz? Harikasınız arkadaşlar. Şimdi benim de sizlere bir iki tane böyle küçük dedikleri sihirbazlık gösterileri var ya, onlardan yapayım mı, ister misiniz? Harikasınız. Ben de eğlenirsem hep birlikte eğlenmiş oluruz.
Şimdi bakın arkadaşlar, böyle düğümler olunca böyle çok sağlam oluyor. Ben de böyle böyle yapıyorum. Sonra bir daha böyle yapayım. Olur ya. Şöyle. Çekiştirin. Wow! Tamam. Kaç tane oldu? 3 tane. Tamam. O zaman ben de buraya çıkayım. Oo, arkadaşlar o kadar çok düğüm olmuş ki. O zaman ben şöyle yapayım. Müziği açabilir misin?
Şimdi gösterimiz Ziçev Bakım Rehabilitasyon Merkezi'ne için alkışlarınızı bekliyoruz. Teşekkürler.
Yatılı kalanlar değil mi? Yani ailesi bırakıyor. Şimdi patlamış mısırlı şeker dağıtıyorlar. Pamuk şeker.
Dört tane pamuk şeker.
Teşekkür ederiz ablası.
Rica ederim, ne demek.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds.
Moonlight spills the velvet dark, etching patterns, leaving its mark.
Sen de durabilirsin. Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır.
The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky.
Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Lay lay lay.
Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon.
O zaman ne yapacağız?
Teach me the language.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Saat 8.30 falandı sanırsam. Bayağı bir geç geldik. Vallahi çok yorulduk. Öldük yorgunluktan. Böyle gelince annem çay falan demledi. Şimdi de dinleniyorlar biraz. Hem Büşra'yı hem Serdar'ı uyutmaya çalışacak annem, bakalım.
Derim konuşamadım.
Bugün çok güzeldi. Çok güzel eğlendik. 10-16 Engeller Haftası bizim için çok çok özel bir hafta. Yani her zaman özel olmalı aslında ama tabii böyle işte her sene biz okul olarak da işte Büşra'yı etkinliklere falan götürüyorduk zaten. Şimdi sizlerle de paylaşıyorum. Yarın hatta tekrardan bir etkinlik var. O da merkezde olacak, çarşıda 4'te. İnşallah eğer İzmir'de hastanede işimiz erken biterse ona da yetişmeye çalışacağız. Çok güzel eğlendik. Bugün vakit geçirdik. Sayın Belediye Başkanımıza da Yunus Emre'ye de çok çok teşekkür ederiz. Katkılarından dolayı Şehzadeler Belediyesi'ne de aynı şekilde. Her şey çok güzeldi. Böyle artık çok yorulduk. Dinleneceğiz. Yarın tekrardan dediğim gibi İzmir'e gideceğiz. Büşra'nın kulak testi var. Böyle videoyu kapatalım artık. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bizleri buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.